Sabah saat kaçta kalkıyorsunuz?
What time do you get up in the morning?
Sabah saat kaçta kalkıyorsunuz?
What time do you get up in the morning?
Sabahın nasıl geçti?
How was your morning?
Sabahın nasıl geçti?
How was your morning?
Sabahleyin kaçta açıyorsunuz?
What time do you open in the morning?
Sabahleyin kaçta açıyorsunuz?
What time do you open in the morning?
Saç mı sakal mı?
Hair or beard?
Saç mı sakal mı?
Hair or beard?
Saçını beğendim.
I like your hair.
Saçını beğendim.
I like your hair.
Saçınız yıkanacak mı?
Will your hair be washed?
Saçınız yıkanacak mı?
Will your hair be washed?
Saçlarımı kestirmek istiyorum.
I want to cut my hair.
Saçlarımı kestirmek istiyorum.
I want to cut my hair.
Sadece bakacağım.
I will just look.
Sadece bakacağım.
I will just look.
Sadece kalma ücreti ne kadar?
How much is the stay-only fee?
Sadece kalma ücreti ne kadar?
How much is the stay-only fee?
Sadece merak ediyorum.
I just wonder.
Sadece merak ediyorum.
I just wonder.
Sadece saç olacak.
It will be just hair.
Sadece saç olacak.
It will be just hair.
Haftaya sahneye çıkacağım.
I'll be on stage next week.
Haftaya sahneye çıkacağım.
I'll be on stage next week.
Salata çeşitleriniz nedir?
What are your salad types?
Salata çeşitleriniz nedir?
What are your salad types?
Salata ister misiniz?
Would you like a salad?
Salata ister misiniz?
Would you like a salad?
Sana bir şey sorabilir miyim?
May I ask you something?
Sana bir şey sorabilir miyim?
May I ask you something?
Sana imreniyorum.
I envy you.
Sana imreniyorum.
I envy you.
Sana katılıyorum.
I agree with you.
Sana katılıyorum.
I agree with you.
Sana ödünç verdiği parayı istedi.
He asked for the money he lent you.
Sana ödünç verdiği parayı istedi.
He asked for the money he lent you.
Sana saygı duyuyorum.
I respect you.
Sana saygı duyuyorum.
I respect you.
Sandalye getireyim mi?
Shall I bring a chair?
Sandalye getireyim mi?
Shall I bring a chair?